Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu metrik vidalarda bazı ifadeleri formül yoluyla anlatmak olacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi metrik vidanın resmi verilmiş. Sağ tarafında ise bazı ifadeleri bulmakta kullanacağımız formüller verilmiş. Kısaca buradaki ifadeleri anlatalım. Buradaki D diş üstü çapını gösteriyor. Buradaki H diş adımını temsil ediyor. Buradaki D bir diş dibi çapını gösteriyor. D iki böğür çapı diye ifade edilen o, tam orta merkezden geçtiği düşünülen doğrunun çapını da D iki olarak gösteriyoruz. Buradaki altmış derece diş açısı, buradaki diş dibinde gösterilen R değeri diş dibi radüsü, buradaki T bir olarak gösterilen gerçekteki diş derinliği. Burada T olarak gösterilen ise hayali diş derinliği. Bunları anlattıktan sonra bu ifadeleri formülünü de anlatalım. Buradaki hayali T ifadesi, yani hayali e, diş derinliği T eşittir sıfır nokta sekiz yüz altmış altı çarpı H ile tespit ediyoruz arkadaşlar. Hayali diş derinliğini. Gerçekteki diş derinliği de T bir'di. T biri de T bir eşittir sıfır nokta altı bin dört yüz doksan beş çarpı H ile buluyoruz arkadaşlar. Yani H neydi bizim? Diş adımımızdı. Buradaki D bir diş dibi çapını gösteriyor. D biri bulmak için ise D eksi iki çarpı T bir formülüyle buluyoruz arkadaşlar. Buradaki D iki ile gösterilen ifade neydi bizim? Böğür çapımızdı. Bunu bulmak için de D iki eşittir D eksi T bir arkadaşlar. Buradaki R ifadesi ise bizim diş dibi radüsümüzü bulmak için kullanacağımız formül arkadaşlar bu. Bunu bulmak için ise R eşittir sıfır nokta bin seksen iki çarpı H formülüyle buradaki diş dibindeki radüsü buluyoruz arkadaşlar. Bunun başka bir ifadesi de R eşittir, yani diş dibi radüsü eşittir T bölü sekiz arkadaşlar. Yani T bölü sekizden de yaklaşık bu sonuca ulaşıyoruz. Arkadaşlar bu resmin daha yakından görüntüsünü ekranın sağ tarafında paylaşacağım.
Arzu edenler oradan daha e, uygun bir şekilde izleyebilirler. Bir de şunu söyleyelim. Buradaki değerler, buradaki diş dibi çapı, diş yüksekliği, T bir, radyüs, yuvarlaklık, buradaki diş dibi radyüsü. Yani bu formül üzerinden hareketle bulunan değerlerdir arkadaşlar. Arzu eden arkadaşlarınız varsa, hani arzu eden arkadaşlar varsa bunları hesap makinesiyle doğrulayabilirler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.